Merhabalar sevgili arkadaşlar, ben Salih Akçakoyun, kanalıma hoş geldiniz. 24 Şubat 2021 güncel koronavirüs tablosu covid-19 sağlık.gov.tr internet adresinden yayınlandı. Bizler de kameralar karşısına geçtik sizlere yorumlu bir şekilde anlatabilmek için. Güncel koronavirüs tablosuna geçmeden önce ne kadar koronavirüs aşısı yapılmış hep birlikte onu görelim. 13 Ocak'tan bu yana 6 milyon 462 bin 915 vatandaşımıza birinci doz koronavirüs aşısı yapıldı. 28 gün sonra ikinci doz aşılar yapılacak, bir kısmının yapılmaya başlandı. 1 milyon 380 bin 354 vatandaşımıza ise ikinci doz koronavirüs aşısı yapılmış durumda. 28 gün sonra ise üçüncü doz koronavirüs aşıları yapılacak. Toplamda ise 7 milyon 771 bin 269 vatandaşımıza koronavirüs aşısı yapıldı sevgili arkadaşlar. Aşağıdan da harita üzerinden hangi illerde ne kadar koronavirüs aşısı yapıldı onları görebilirsiniz. Merak ettiğiniz var ise illerinizi yoruma ekleyebilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlar. Koronavirüs son günlerde artmaya devam ediyor. Vaka sayımızda, aktif vaka sayımızda yükselişe geçti. Maalesef test sayımız düne göre çok az bir miktarda arttı. Vaka sayısı da arttı. Hasta sayısı da yükselişe geçti. Vefat sayısındaki düşme eğilim devam ediyor. İyileşen sayısı da 5000 sınırında devam ediyor sevgili arkadaşlar. İyileşen sayısında biraz azalma var son günlerde. Ağır hasta sayısı ise yükselişe geçti arkadaşlar. Uzun bir süre aradan sonra ilk defa bu kadar yükseldiğini gördüm ağır hasta sayının. Şimdi tabloya geçelim. Bakalım bugün neler olmuş. Bugün yani 24 Şubat 2021 tarihinde 124.015 vatandaşımıza koronavirüs testi yapılmış durumda. Düne göre sadece 281 kişi arttı test sayımız. Dün 123.734 vatandaşımıza koronavirüs testi yapılmıştı. Bugün ise 124.015 vatandaşımıza koronavirüs testi yapılmış oldu. 124.015 koronavirüs testi içerisinden 9.561 vatandaşımızın koronavirüs testi pozitif çıktı. Düne göre 454 kişi arttı vaka sayımız.
Dün 9107 iken bugün 9561'e maalesef yükseldi. Gitgide vaka sayımız yükselişte sevgili arkadaşlar. Bu bizi üzdü. Günlük hasta sayımız ise düne göre 27 kişi arttı arkadaşlar. 27 kişi arttı. Dün 633'tü günlük koronavirüslü hasta sayımız. Bugün ise 660'a yükseldi. 27 kişi artarak. Koronavirüsten hayatını kaybeden vatandaşlarımızın sayısı dün 75 iken bugün 3 kişi azalarak 72 kişi koronavirüsten hayatını kaybetmiş oldu. Vefat sayımızdaki düşüş de bir nebze de olsa bizleri sevindiriyor. İnşallah vefat sayısı artmaz, böyle düşmeye devam eder. 5297 vatandaşımız ise koronavirüsü yenerek sağlıklarına kavuştular. İyileşen sayımız gitgide düşüyor arkadaşlar. Dün 5546 iken bugün 5297'ye düştü. 249 kişi azalarak. Ayrıca sevgili arkadaşlar, iyileşen koronavirüslü sayımız ile bugünkü vaka sayısı arasındaki fark ise gitgide açılmaya başladı. Fark 4000'e kadar çıktı. Bugünkü fark ise 4264. 4264, evet. 4264 vaka sayısı hasta sayısından maalesef daha fazla. Neredeyse iyileşen sayı kadar fark var diyebiliriz arkadaşlar. Haftalık verilerimize geçelim. Hastalarımızda zatürre oranı %4,2. Yatak doluluk oranımız %48,5. Erişkin yoğun bakım doluluk oranımız %60,3. Ventilatör doluluk oranımız, yani solunum cihazına bağlı olan hastalarımızın oranı ise %30,4. Ortalama temaslı tespit süremiz 8 saat. Filyasyon oranımız ise %99,9. Ağır hasta sayımız düşme eğilimi sona erdi. 2 gündür durağan seyirleri, bugün yükselme eğilimi başladı arkadaşlar. İnşallah bu yükselme eğilimi devam etmez. İnşallah düşmeye eskisi gibi devam eder. Dün 1185 koronavirüslü ağır hastalarımız vardı. 15 kişi arttı ve 1200 ağır hastalarımız olmuş oldu. 15 kişi artarak maalesef.
Toplam verilere geçelim sevgili arkadaşlar. 32 milyon 684 bin 747 vatandaşımıza toplamda koronavirüs testi yapıldı 11 Mart'tan bu yana. 11 Mart'tan bu yana 32 milyon 684 bin 747 yapılan koronavirüs testleri içerisinden 2 milyon 665 bin 194 vatandaşımızın koronavirüs testi maalesef pozitif çıktı. Koronavirüse yakalandılar. 2 milyon 665 bin 194 koronavirüslü vatandaşlarımızdan 28.285 vatandaşımız koronavirüse yenik düşerek hayatlarını kaybettiler. Vefat sayımız 28.000'in üzerinde seyretmeye devam ediyor. 2 milyon 540 bin 293 vatandaşımız ise koronavirüse yenerek sağlıklarına kavuştular. Ayrıca toplam iyileşen sayımız ile toplam vaka sayısı arasındaki fark 125 bine yükseldi sevgili arkadaşlar. Fark gitgide açılmaya başladı. İyileşen sayısının son günlerdeki düşmesi tabii ki de toplam verilere de yansımış durumda. Gelelim aktif vaka sayısına. Gördüğünüz gibi aktif vaka sayısı da arttı arkadaşlar. Dün 92.424 iken bugün 96.016. Ne 4000'in üzerinde artış var görüldüğü gibi. Bugünkü aktif vaka sayısını tekrar söylüyorum. 96.616. Böyle giderse yarın 100.000'i de bulur. Ne güzel duran seyirde devam ediyordu. Son 2 gündür yükselişe geçti. 100.000 sınırına doğru yaklaşıyor aktif vaka sayımız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tedbirlere uymaya devam edelim. Tedbirlere uyalım, uyalım, uyalım. Tedbirsizlik bizi koronavirüse itiyor. Görüldüğü gibi 9561 vaka var bugün. Sosyal mesafemizi insanlar ile aramızda 1,5 metre olacak şekilde ayarlayalım. Maskemizi ağzımız ve burnumuz tamamen kapanacak şekilde takalım. Aksesuar gibi kesinlikle kullanmayalım. Maskemizi kullandıktan sonra çöpe atalım. Yere atıp da çevremizi boşu boşuna kirletmeyelim. Hijyen ve temizlik kurallarına dikkat edelim. Zorunlu olmadığımız sürece dışarıya çıkmayalım. Unutmayın, dışarıda virüs, evde hayat var. En güvenliğiniz kendi evinizdir. Dışarıya çıktığınızda ise kapalı, kalabalık ve hareketli ortamlardan uzak durmaya özen gösterelim.
Aile ziyaretlerini ise bir süre erteleyelim. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videolarımızdan haberdar olabilmek için bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolarımızı izledikten sonra bir beğeni, bir de yorum eklemeyi unutmayalım. Düşünceleriniz bizim için önemlidir sevgili arkadaşlar. Ayrıca şunu da belirtmek istiyorum. İllere göre 16 düzeltiyorum 15-21 Şubat 2021 tarihli koronavirüs vakalar haftalık veriler yayınlandı. Bu aşağıdan da harita üzerinden de görebilirsiniz. İlleri şöyle sizlere hızlıca geçiyorum sevgili arkadaşlar. Bakınız, vakalar bu şekilde. Evet, bu şekilde devam ediyor. Normalleşmeye geçip geçmeyeceğinizi bu tablo üzerinden az çok görebilirsiniz. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.